Farkındaysan ben kendim zaten Mardinliyim. Ee, bizim hayat üçgeni oradan geçiyor yani.
Evet. Sizin de bu krallığınız, bu starlığınız oradan geliyor yani dünya starı.
Evet yani
Yani köken genetikte var. Genetik başarı diyelim.
Gençler.
Biz buna e, sadece starlık değil başarı.
Yani
Ben aslında çok başarı...
krallık kökenden geliyor.
Bakın ben e, bu sıkıntılara maruz kalmasam çok başarılı bir iş adamı olacaktım. E, makine mühendisiyim artı e, yollarım açık olsaydı üretimlere başlayıp fabrikalar açacaktım. Şu bu olacaktı ama adam bırakmamış ki. Adam nereye gitse orayı kapatıyordu.
Şimdi dünya starım. Bir şey söylemek istiyorum. Yani bunu insanlar da biliyor ki siz e, yani Mısır'a dayanan son e, kralsınız. Son padişahsınız ve son starsınız. O yüzden bu halkın, bu dünyanın son star olarak Ajdara'nın değerini çok iyi bilmesi gerekiyor. Böyle bir değeri, böyle bir geleneği e, tarihleri yaşatması gerekiyor.
Yani e, sonuçta dünya ve insanlık arkadaşlar dediğim gibi benim ailemle başladı ve benle de tekrar devam ediyor.
Böyle bir insan. Evet, dünya.
Sebebi şu, ben olmasaydım Prens Edward da kraliyet ailesinin bir üyesidir söylesin. Şu an bütün insanlık ölmüş olmayacak mıydı Sayın Edward?
Herkes ölürdü ya.
kesinlikle öyle. Hatta bir ilave daha yapayım.
Kesinlikle.
Şu an piramitlerden çıkan bütün o değerli eşyalar, mumyalar nerede? İngiltere'de. Neden? Philip babamız
Hepsi starımıza ait.
Bir durur musun?
bütün
Uygar girme Sayın Edward'da sıra.
bir saniye, evet evet bir saniye.
Evet.
Mısır'dan çıkarılan bütün mumyalar ve değerli eşyalar İngiltere'ye götürülüyor. İstediğiniz müzeye gidin İngiltere'de, Mısır'la ilgili bir şey bulursunuz. Neden? İzleri yok etmek için efendim. İzleri yok etmek için. Ajdar'ın soyunun ta Kahire, Mısır'a kadar dayandığını yok etmek için bütün belgeler, mumyalar, değerli eşyalar, hatta o hierografik yazılar İngiltere'ye götürülüyor, sonra değiştiriliyor. Hatta kapatılıyor. Bazıları gösterilmiyor, bazıları gösteriliyor. Yani şu an neden İngiltere'de olduğunu tabii tabii yani Filip'e dayandırmaya çalışıyorlar.
Kendi keyfine, kendi keyfine uygun hale getirmeye çalışıyor.
İşte diyorlar şu hücreyi bulduk o mumyada Filip'e dayanıyor. Aslında size dayanıyor.
Ya şöyle bir şey, şimdi siz de akraba olmuş oluyorsunuz aslında. Hani bir Tutankamon bir de Amonra var. Sizler Amonra'nın devamısınız. Biz ise Tutankamon. E, Tutankamon iyiliği e, şey yapan, tutan kişi e, ve sizler ise kötülüğü destekleyen kişisiniz.
Temsil eden.
E, dünyanın ilk ırkı da e, Kürtler ve ilk konuşulan dil de Kurmancı lehçesidir. Ve bunu da gizliyor, saklıyorlar. Sizin kökeniniz de aslında Kürtlüğe dayanıyor. Siz de Kürtsünüz ama soyunuz değişmiş sonradan. Değil, artık nasıl bir sistemse herkes biri o olmuş, biri bu olmuş, biri bir isimleri falan filan değişmiş yani böyle. Geçen Hırvatistan, bakın, bakın Hırvatistan, Bakın Hırvatistan Başbakanı, Cumhurbaşkanı geldi buraya.
Babamız şey demişti, İbrahim'den sonra demişti.
Ben kendisine sordum, Hırvatistan'la ilgili hep söylerler, Hırvatlar Kürttür diye. Ben kendisine sordum, siz dedim Kürt müsünüz? Yani evet dedi, biz Kürtüz. Ama adları Hırvat olmuş. Hırvatistan diye devam ediyor hayatına. Diğer milletler de böyle. Bir türlü bunu algılayamadılar ve hep Kürtlere düşmanlık taslıyorlar. Yani kendi insan yumurta ne derler hani tavuk yumurtadan çıkmış, yumurta kabuğuna tükürmüş. Böyle bir şey. İnsan kendi soyuna, kendi kendi soyuna böyle bir düşmanlık yapmaz ya.
Kabuğunu beğenmemiş.
Böyle bir şey olur mu?
Kesinlikle zaten Hazreti İbrahim de
Şablon, bakın Kürtlük, Kürtlük insanlığın şablonudur ve ilk başlangıç yeridir. Herkes öncelikle bundan dolayı saygı duyması gerekiyor. Ardından bir de kendi soyunuzun, sopunuzun da oraya dayandığını düşündüğünüzde zaten yabancı değilsiniz yani. Siz de onlardansınız.
Evet.
Bunlara düşmanlık taslamanın bir anlamı yok yani.
Dünyadaki her bir insan Kürttür diyelim, daha doğru olur o zaman.
Nasıl?
Dünyadaki her bir insan ilk doğuşta e, Türk değil de Kürt doğuyor diyelim, daha doğru olur o zaman.
Kürt doğmuş, Kürt doğmuşlar sonra asimilasyona uğruyorlar. Nasıl ki mesela şu an doğudaki çocuk insanların torunları İstanbul'da büyüdüğünde kendini işte buradaki örf adete adapte edip o şekilde yaşıyorsa diğer ırklar da böyle olmuş hep.
Evet.
Hep zamanla, tarihiyle, ama bunu bilerek birileri değiştiriyor yani. Birileri bunu e, kaldıramadı. Birileri bir şeyler olmuş yani buna. Ondan dolayı bu hale gelmiş. Yoksa her yer şu an Kürtlerle dolu olacak. Kurmancı lehçesi konuşulacaktı. Şu olacaktı, bu olacaktı. Bunlar değiştirmişler, böyle bu hale sokmuşlar. Neyse, onların bu halleri de herkese hayırlı uğurlu olsun ama hiç olmazsa kendi namusuna, şerefine, dinine, diline, kaderine, e, karakterine, e, düşünce yapısına sahip çıkmaya çalışan insanlara saygı duysunlar.
Tabii ki.
kesinlikle.
Yani
Sonuçta Hazreti İbrahim'in çocuklarıyız. Hazreti İbrahim de Urfa Mardin o bölgede.
o Kürt,
Evet, Selahattin Eyyubi mesela.
Kürt kendisi Kürt zaten. Lut kavmi var.
Evet.
Bakın Lut kavmi var. E, pardon, e, Nuh, Nuh gemisi. Nuh gemisi, e, Nuh gemisinde Kürtçe konuşuldu. Bunu herkes biliyor.
Tabii. Evet.
Karalttım, karalttım.
Ve sonra Cudi Dağı'na indi.
Bizim duyumlarımız o. Artı bir de kitapları, o dönemden kalan kitapları falan yırtmışlar arkadaşlar. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Bende bir bilgi var.
Yaşasın Kürtlük. Ne mutlu Kürdüm diyen o zaman dünya starı.
Ya biz bütün insanlara, bütün ırklara saygılıyız ama şu andan itibaren e, bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra herkes artık doğruyu bilsin yani.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir bilgiler var bende. Bakın Hazreti Adem, oğlu Hazreti Şis, Habil Kabil, ardından İdris, Nuh ve Nuh'un gemisi burada ortaya çıkıyor zaten.
Evet.
Ee, Kenan var, oğlu, Yafes, Sam, Ham. Aslında bunların da soyları var böyle ama peygamberlik kime verildiyse onun soyunu ben burada çizelgede gösteriyorum size.
E, Sam'a verilmiş. Sam'dan sonra Apakşat. E, burada da Elam var. Elam'ın oğlu Salih, Apakşat'ın oğlu Hud, Hud'un oğlu Falik, Falik'in oğlu Azer. Aslında Apakşat'ın belki burada beş altı tane daha oğlu var. Elam'ın beş altı daha oğlu var. Biz ne dedik?
Hmm.
Önemli olan kimse onun üzerinden yürülüyor.
Evet.
Azer ve Azer eşit Terah. Buradan da Hazreti İbrahim işte ve e, Haran çıkıyor. Haran'dan Lut kavmi doğuyor. Farkındaysanız bunu yok ediyorlar. Burada aslında bunların arasında bence bir düşmanlık oluyor. Ve ben kendi beynime göre söylüyorum. Bunlar bunları resmen karalamış ve buradan Lut kavmi doğurarak bunları yok ediyorlar. Diyor ki yok oldu. Ee, sonra Hazreti İbrahim buradan gelirken e, Midyan, İshak ve İsmail var. Midyan'dan Şuayb, burada farkındaysanız durmuş o da. Ee, burada İshak var. İshak'tan da Ays, Eyüp, Zülküf. Buradan Hazreti Yakup, Lavi, Bünyamin, Yusuf falan filan derken geliyor buradan tam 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 şuraya bakın Meryem ve İsa ve şu an herkes farkındaysan Hristiyan, Hristiyanlık buradan İshak'tan başlıyor. Burada İsmail var, bak dikkat edin. Midyan, İshak, İsmail hepsinde Hazreti İbrahim'in çocuklarıdır. Hepsi kardeş. Bak hepsi kardeş.
Evet, evet, evet.
Ve İsmail'den de Müslümanlık doğuyor. Görüyor musunuz?
Maşallah.
Bakın İsmail'den de Hazreti Muhammed ve Müslümanlık doğuyor.
Evet.
Yani amca çocukları bunlar. Amca çocukları.
Evet. Aa, çok önemli bilgi.
Hiçbir din, bakın hiçbir din hiç kimseye yabancı değildir.
Çok önemli bir bilgi.
Buradan iyi düşünün. Hiçbir din öyle uzaktan değil. Yani bir şeması var. Bir fabrikanın değişik personelinin ürettiği bir ürün gibi düşünün. Burada ne Yahudinin Müslümana ne Müslümanın Yahudi'ye bir zorbalık yapma hakkı yok.
Tabii ki.
Çünkü e, şey var burada e, Hazreti İsa e, Hristiyan olanlar. Yani ben şimdi Sayın Edward'a soruyorum. E, siz de Hristiyansınız, doğru mu değil mi?
Evet evet biz de İsa'yı takip edenler oluyoruz.
Ha, siz ta, İsa'yı takip edenler oluyorsunuz. Bizimkiler de Hazreti Muhammed'i takip edenler oluyor. Sizinki Amon-Ra, bizimkisi e, Tutankamon. Ve bu şekilde biz de Hazreti Muhammed e, destekle destekle bugünlere kadar gelmişiz. Ama ikisi birbirine yabancı değil kardeş. Şimdi kalkıp da Filistin'le İsrail'in savaşması nedir? Neyin amacını biliyor? Yok efendim Büyük İsrail projesi kurdu.
Zaten kuzen bu yani bunlar aslında. Amca çocukları.
Ne?
Amca çocukları oluyor aslında.
Amca çocukları kardeş, kardeş yani bunlar.
Evet, evet, evet. Bak bu bilgileri şimdi öğreniyorum ya. Philip yüz yıl yaşadın baba, yani hiç bunlardan bahsetmedin ya.
He. Onun için birbirine destek vermeleri gerekirken birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Nedir? Art niyetle, cahillikle ve bir de şey durumu var. Yani ben en üst benim, en üst benim, en üst benim olacak, orası benim olacak, burası benim himayeme girsin. Bu gereksiz şeyler için savaşıyorlar. Halbuki dünyadaki bütün insanlar kardeştir ve hepsinin temeli Kürtlüğe dayanıyor, Kürttür.
Evet.
Bunu artık uyansınlar ve farkına varsınlar yani.
Aynen.
Şöyle bir duyuru da yapalım yani Araplarla Yahudiler amca çocukları olduğu için artık bu kan davası da bitsin diye bir barış mesajı da
Sayın Starım, e, Prens dedi ya,
Şimdi tabii ki Sayın Edward bitsin.
verelim yani.
Ya ben, öncelikle benim haklarım verilsin. Önce benim paralarım verilecek bana.
Ve tabii ki de
Benim mavi tiklerim verilecek. Bana yaptığınız bu da sizin değil yani. Babanızın yaptığı bu düşmanlık ya da diğerlerinin yaptığı düşmanlık nereye kadar? Ben bunun peşinden ayrılmam. Ben ölsem de ayrılmam. Bütün dünyada benim peşimde. Ben ne desem farkındaysanız biraz önce Uygar söyledi. Binlerce aşiret benim peşimde şu an. Ben ne desem benim dediğimi yapacaklar.
Tabii ki.
Onun için biz de ortalığın kan gölüne dönmesinden yana değiliz. Herkes artık yerini, haddini bilsin ve e, benim peşimden ayrılsın yani.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum Dünya Starı.
herkes haddini bilecek.
Bir dakika arkadaşlar. Güneydoğu ve Doğu bölgesine ait binlerce büyük aşiretler ta Caf Federasyonu'na dayanan Kuzey Irak'a kadar yayılan bütün aşiretlerin hepsi şu anda Ajdar Anlık olan Dünya Starı'nın bir emrine bakıyor. Bir telefonla ve bir emirle ortalığın kan gölüne dönmesi an meselesidir. O yüzden bu masonlar, bu Illuminati ayağını denk alsın. Bu adama gereken miktarı versinler. Bunun mavi tiklerini versinler.
Gereken miktar değil. Benim haklarım bana verilecek. Ben dünya starıyım.
Bütün haklarını versinler. Bütün paralarını devretsinler.
Konsere çıkarmak isteyen çıkaracak. Ben de duygu ve düşüncelerimi hayata dökmeliyim artık.
Hesaplarını. Evet.
Ee, onlar nasıl kilise yapmak istiyorsa ben de cami yapmak istiyorum diyelim, yapmalıyım.
Tabii ki.
Okul yapmak istiyorum, yapmalıyım. Bu ne demek yani, sen kalk benim paramla git kilise yap, sinagog yap. Böyle bir şey olur mu ya?
Nasıl yaparlar ya? Nasıl buna cesaret ediyorlar?
Yaptılar.
Anlamıyorum yani.
Bunu yapıyorlar şu an.
ama ben bir şey söylemek istiyorum. Burada şimdi mesela Filip'in öne çıkardığı bazı sizin e, Kürt ve Müslüman halktan insanlar var. Mesela Murat Övüç. Peki Murat Övüç niye buna tepki vermiyor da işbirliği yapıyor?
Murat Övünç Arap'tır, Kürt değildir.
Mesela ben
Zaten tarzı ve ya davranışları Kürt olamaz. Çünkü Kürt olsa öldürürler. Geçen benim yayınıma bir tane Resul diye bir çocuk geldi. Ona da aynı tepki verdim. O da Süryani'ydi. Yani doğuda büyüyüp doğuda büyüyüp böyle kırıtkan tipler bizden değildir.
Yani.
Kürt değildir onlar.
ha ben şimdi
Kürtlerin kendine göre bir şablonu vardır Prens Edward.
ama burada o zaman ha tamam ben demek ki yanlış bilgilerle tanıtıldı.
Onları öldürürler yani.
Bak Filip bize yeni bir Kürt starı bulduk diye onu lanse ettiler Türkiye'de.
Evet. Yok, Kürt değil o. O Kürt falan filan.
Ona bayağı yatırım yaptılar. Onun zenginliği oradan geliyor zaten.
Evet, şimdi arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
O benim paramı çalıyor zaten ve Kürt değil yani. Onlar Arap.
Evet. Dünya Starı.
Siirt.